Size bir önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Gülfem Öztürk diye bir kanal var. Bilenler bilir de. Ona sakın abone olmayın. Şu an yanında duruyor kendisi. Kanalın sahibi. Ve çok güzel şarkılar söylüyor. Sadece o videolarını izleyebilirsiniz. Evet, şimdi biz Forward Assault oynayacağız.
Arkadaşlar.
Hemen başlayalım.
Lütfen abone olun arkadaşlar.
Şöyle botu. Bir maç oynarım.
İzleyin de abone olun da. Her şeyi yapın arkadaşlar. Kanalımı beğenin, beğenin. Abone olun tamam mı arkadaşlar? Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bye bye. Evet, oyuna girin.
Ben seni bir batıracağım.
Oyuna başladık. Şu an ben askerlerim. Çok bilinçsizce mi saldırıyorum belli değil.
Gönderdim artık. Herkes kanalıma abone olun.
Ben de göndereceğim ki dur. Hala video çek. Bu arada arkadaşlar özür dilerim de Gülfem'le konuşuyordum. Kendisine kanala abone olmayın desem de kendisi çok sevdiğim bir kuzenim, arkadaşım. Şöyle abi.
Çok sevdiyse o zaman niye abone olmayın diyorsun Allah Allah. Neden ilginçsin gerçekten.
Evet arkadaşlar, vazgeçtim. Kesinlikle abone olmayın arkadaşıma. Olursanız da bana söyleyin. Bana söylemeden abone olanları hiç sevmem.
Arkadaşlar abone olun. Olun arkadaşlar abone olun.
Hayır Hayır arkadaşlar, kesinlikle hayır. Abone olursanız sizi bir daha hiç sevmem. Bir daha video da atmam. Beni takip edenlere, çok sıkı takip edenlere söylüyorum.
Arkadaşlar lütfen olun bakın. Bakın arkadaşlar bakın burada ağlarım korkusu. Alacağım.
Boş verin arkadaşlar.
Ben buraya gideceğim alacağım.
Pes ediyor Gülfem challenge'ımızda.
Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Arkadaşlar pes etmeyeceğim.
Çıktı ama son hakkını da kullandı. Şu an hiç hakkın yok.
Girme hakkım var.
Gireceksin, bir daha hiç çıkamayacaksın. Haklarım bitti çünkü. Şimdi girersen
Ama tuvalet hakkım var.
tuvalete gidebilirsin.
Hiç girmedim çünkü.
Tuvalete gitmek için sınırsız ama normal bir şekilde keyif için çıkmak hayır. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Gülfem'e de özür diliyorum. Özür dilerim Gülfem. Abone olabilirsiniz. O da benim yan kanalım falan sayılır. Genelde birlikte video atarız. Yani İzmir'e gidince onlar şu anda Karacabey'de. Belki yarın güzel bir oyun videosu atarız. Birlikte böyle saklambaç falan oynarız. Zaten biliyorsunuz vardır onun saklambaç videosu da. Var zaten. Hadi başlayalım da. Şurada bir tane terörist var. Kafadan tek atacağım. Hemen. Of, vurdular beni. <laughs> Oyun gayet eğlenceli. Forward Assault diye geçiyor.
Başka da yok zaten. Şu bak benim bir gizli bir yerim var arkadaşlar. Orada şimdi terör estireceğim. Doğru terör değil mi? Yine işte askerlik estireceğim. Nerede bu adamlar? Neredesiniz abicim? Ha gördüm gördüm. Nerede? Göremiyorum. Bu tarih.
Bir efsane çıkma hakkı var Ömer abi. Üç kere efsane çıkma hakkı var. İki kere. İki kere kaldı.
Tamam. Vuruldum. Vuruldum. İlk teröristler beni vurdu. Devam edelim. Kesin şurada bir adam var. Yok.
Arkadaşlar bu arada biz şey yaptık arkadaşlar. Bir dakikalık eşyalarımızı aldık. Yanımızda her şeyimiz var. Var bir tek suyum yok.
O su içinde çıkabiliriz Gülfem. Aynen arkadaşlar, su içinde çıkacağız. Bak zorunlu ihtiyaçlarımız için çıkacağız ama zorunsuzlar için hayır. Tamam mı? Evet, Gülfem'le barışmış bulunmaktayız. Neyse ben hepten böyle bilgisayar gibi konuşmayayım. Hadi bak. Bu arada ben 2'ye gidiyorum. <laughs> 8 yaşındayım.
Arkadaşlar ben de 1'e gidiyorum.
Otur. 7 yaşında, o da 8 yaşında.
Arkadaşlar şöyle.
Aman 9 yaşındayım arkadaşlar. 2'ye gidiyorum. Seneye de 3'e gideceğim.
Arkadaşlar
Pazar.
ben Temmuz'un 8'inde 8 yaşına gideceğim. Lütfen beni 8 yaşında sayın lütfen.
Ben de zaten ayın 16'sında geçen pazar girmiştim.
Arkadaşlar dün biz kutladık Ömer Alp'in doğum gününü.
6
Siz de gelebilirdiniz.
az yasak var diye işte gelemediler. O yüzden bugün de kutladık. Nerede bu adam?
Arkadaşlar şu an.
Kaçma arkadaşlar. <laughs> Gülfem pipet uzayan pipet yapıyor.
Evet arkadaşlar birazdan.
Af, ama vuruldum. Ya ben niye bu kadar dikkatsiz oynuyorum bu oyun?
Arkadaşlar şuradan baba Ömer Alp pipet yapar içersin, tamam mı?
<laughs> İçerim içerim, sıkıntı yok.
Ben de içerim. Hemen de yapayım.
Neredesiniz? Neredesiniz? Hebele hobele.
Arkadaşlar neredesiniz?
Oh vurdum vurdum, güzel güzel güzel. İş bitti adamın. Ateş. Oh bayağı güzel bir silah. Çok sevdim. Fal. Vallahi sıkıyor.
Arkadaşlar şu an benim keyif çatısına çıkma hakkım yok. Anne hakmış artık, ben bıktım ya ama hakmak var. Değil mi?
Ha. Yoksa biz nasıl yapalım hiç işe gitmeden? Acaba tek renk mi yapsak? Yarına tek renk challenge yapacağız herhalde.
Evet arkadaşlar yanımda tek renk çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar sizler için çekiyoruz bunu, o kadar uğraşıyoruz.
Fal aldım. Bir terörist. Kafadan gitti.
Terörist. Terörist mi?
İşi bitti. Bunun da haklı. Bununla işi bitecek. <laughs> İkide bir sıkıyorum ölmüyor ya.
Ömer nasıl gülmek o?
<laughs> Bu da benim Recep İvedik gibi bir gülüşüm var.
Oho.
Devam.
Ben Recep İvedik'in hiç gülüşünü bilmiyorum.
Bir huy huy diye gülüyor efendim.
Tamam, ben o zaman su alıp geliyorum.
Bot Arif, Bot Akif, Bot Henry, Bot Jack, Bot Bot Bot. <laughs> İşi biter. Ay bu arada 8-8 living diyor da. Onlar 7'ye çıktı. Bizim 86 öldürmemiz var. Bizim 88 öldürmemiz var. Ben şöyle değişik bir tarama yöntemi kullanıyorum. He, teröristler de zaten onlar da kırmızı yanıyor. İş biter. Abi biz alacağız. Onlardan 3 farkımız var. Şu teröristi öldürmezse inşallah bizim adamı. Aha tamam. 3.
Bitirdim arkadaşlar ayaklarımdan sonra.
2 tane terörist. Hepsinin de işini bitireceğiz inşallah. Türkiye'de de PKK'lılar, YPG'ler. Yanlış söyleyebilirim, haberiniz olsun. PKK'lıları, YPG'leri artık yapıyor zaten.
Ya tamam ya.
İş biter. Bunu ben buna vurdum değil mi? Düştü.
Ben kocayım geliyorum.
Lefkoşa düştü. <laughs>
Ay çok hava istiyor olmuyor Meral.
Ne?
Çok hava istiyor. Arkadaşlar çok hava istiyor.
Nerede lan? O teröristler. Ne sıkıyorsunuz lan? Pis terörist. Bu arada bir maç bittiği zaman videoyu da bitireceğim. Bayağı fena. Adamlar 120 yapalım ha. Bir dakikamız kaldı.
Su mu var? İki bardak mı getirdin, güzel.
Ömer çok hava istiyor. Birazcık kısalttım.
Bana yapsana. <laughs> İçeceğim. İçeyim mi? <laughs> Gelmiyor.
Çok uzun arkadaşlar.
Bu ne ya?
Şurada kaldı galiba.
<laughs>
Gel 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 geldi geldi.
Arkadaşlar çok zor geliyor.
<laughs>
Ahım. <laughs>
Ay çok güzel arkadaşlar, ben de içiyorum.
Bu arada çok eğlenceli bir video olmuş ya. Markette bir video bir tane arkadaş burada. Benimki yalnız dışarı çıkmış. Gelmiyor. Bir bardağı getir de yakından içeyim. Koy buraya.
İçebilirsiniz. Ömer Alp Bey. Maşallah Alp Bey çok içiyor. Çok kesin Ömer Alp arkadaşlar.
Very good dedik. 10 dakikayı geçti bu arada videomuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben de çekiyorum. Seni çekiyorum.
Bu arada başıma açım.
Arkadaşlar bu olmuyor. <laughs> Aa, arkadaşlar nefesimi tükettim.
Evet arkadaşlar, videomuz burada nedir? Hepinize görüşmek üzere, bay bay.